Daha 17 yaşında bir gençti. Hayalleri vardı. Lise son sınıftaydı. Futbol en büyük tutkularından biriydi. İstanbul Sancaktepe'de arkadaşlarıyla halı sahada maç yaparken aniden yere yığıldı. Hasan Yalavaç yapılan tüm müdahalelere rağmen hayata tutunamadı.
Futbol oynadığı sırada çekilen bu görüntüler onun son anları oldu.
17 yaşındaydı. Arkadaşlarıyla birlikte maç yapabilmek için İstanbul Sancaktepe'de bir halı sahaya gitti. Maç sırasında aniden fenalaşan Hasan Yalavaç yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Spor yaparken oluşan ani kalp ölümlerinde belli bir yaş grubunun altında olan ölümler aslında doğuştan olan bazı kalp rahatsızlıkların sonucu oluyor. Daha önceden teşhis edilmemiş ve ilk belirti de böyle spor yaparken ölümler olabiliyor. Özellikle 35 yaşın altında genç yaşta olan ölümlerin sebebi başka. 35 ve 40 yaşın üzerindeki kişilerde spor yaparken ölenlerin sebebi başka oluyor aslında.
Acı haber kısa sürede yayıldı. Yalavaç'ın ailesi ve yakınları hastaneye koştu. Yaklaşık 50 kişilik bir grup hastane önünde toplandı. Yalavaç'ın kesin ölüm sebebinin belirlenmesi içinse inceleme başlatıldı.
Şimdi halı saha gibi iddialı, yani işin içinde iddialı olan, karşı takımdaki yenme gibi işte aşırı eforu gerektiren sporlar aslında sağlığa yararlı değil, zararlı sporlar. Yani vefatla sonuçlanmasa bile. Ağır egzersiz tüm yaş grupları için zararlı. Halı saha maçları da ağır egzersiz olarak sınıflandırabiliriz. Kalp sağlığına ya da genel sağlığa yararlı olan sporlar hafif ve orta düzeyli sporlar.
İstanbul Bakırköy'de de 20 yaşındaki Berat Yelkenbasan da bir halı saha maçında kalp krizi geçirmiş ve yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmişti.
Maça çıkmadan önce hiç ısınma hareketi yapıyor musun?
Hayır, yapmıyoruz. Yani çünkü direktman çıktığımız için kimse ona odaklanmıyor. Direktman çıkıyoruz, oynayalım gidelim. Stres atalım derdindeyiz.
Eğer kollar, bacaklar açma germe yani yapmadan çıkınca bir kondisyon düşüklüğü oluyor. Mesela dalak şişiyor, koşamıyorsun maçta. Yani bir de eğer yani kanatta falan oynuyorsan hiç yani efor sarf edemiyorsun. Direkt maçın daha ilk 20 dakikası kesiliyorsun.
Uzmanlar ağır sporlardan önce mutlaka ısınma hareketlerinin yapılması gerektiğini söylüyor.
Bir erkek 40 yaşın üzerinde ve sigara içiyorsa halı saha maçlarına başlamazdan önce çok ciddi bir şekilde kalbiyle ilgili bir hastalık var mı yok mu ciddi tetkiklerden geçmesi gerekir. Her egzersizden önce ve egzersiz bitiminde kas esnetmeleri yapılmalı. Özellikle o egzersizi hangi kas gruplarına çalıştırıyorsa o kas gruplarının egzersiz öncesinde esnetilmesi lazım.
Yurdun dört bir yanından yangın haberleri gelmeye devam